Sen daha çok para kazanmak için başkalarının kaybetmesine göz yumar mıydın? Herkes daha fazla para kazanmak için uğraşıyor. Peki neden sonunda hepimiz kaybediyoruz? Sorun yanlış stratejilerde mi yoksa kimsenin kimseye güvenmemesinde mi? Birazdan öğreneceğiniz şey sadece yatırımcıları değil, borsaları, kripto piyasalarını ve hatta küresel ekonomiyi anlamanızı sağlayacak. Ve asıl çarpıcı olan şu: bu psikoloji yalnızca iki kişinin odadaki kararını değil, milyarlarca dolarlık piyasaları, şirketleri ve hatta devletleri etkiliyor. Ve siz farkında olmadan bu oyunun bir parçasısınız. Düşünün ki siz ve bir arkadaşınız bir suça karıştınız ve polis sizi ayrı odalara koydu. Ve size şöyle diyorlar: eğer arkadaşını suçlarsan ve o sessiz kalırsa sen özgürsün, o ağır ceza alır. Ama o seni suçlarsa ve sen sessiz kalırsan bu kez sen ağır ceza alırsın. Eğer ikiniz de birbirinizi suçlarsanız ikiniz de orta seviyede ceza alırsınız. Eğer ikiniz de sessiz kalırsanız hafif bir suçtan yargılanır ve az ceza alırsınız. Burada dikkat çekici olan şey şu: her bireyin kendi çıkarını maksimize etmek için seçtiği strateji toplamda herkese zarar veriyor. Eğer güven olsaydı işbirliğiyle daha az ceza alabilirlerdi. İşte bu paradoksa mahkumun ikilemi deniyor. Peki bu kavram yatırımcılar, şirketler ve ekonomiler için neden bu kadar kritik? Çünkü aynı mantık finansal piyasaların psikolojisini anlamamızda kilit rol oynuyor.
Finans dünyasında her gün yüz binlerce yatırımcı aynı bu mahkumlar gibi davranıyor. Kişisel çıkarla kolektif çıkar arasındaki çatışma borsada, kripto piyasalarında hem de şirket kararlarında kendini gösteriyor. Örneğin borsa panik satışları tam bir mahkum ikilemi senaryosudur. Piyasa düşüşteyken yatırımcılar şu düşünceyle hareket eder: Eğer satmazsam daha çok zarar ederim. Diğerleri satmadan hemen satmalıyım. Ama herkes aynı düşünceyle hareket edince satışlar büyür, fiyatlar hızla düşer ve sonuçta kolektif zarar oluşur. İlginç olan şey, eğer herkes soğukkanlı davransaydı piyasa çok daha hızlı toparlanabilirdi.
Diyelim ki yarın piyasa çakıldı. Önünde iki yol var. Ya panikle satış yapıp kalabalığın parçası olacaksın ya da soğukkanlı kalıp oyunu bozanlardan biri. Sen olsan hangisini yapardın? Yorumlarda belirt.
Mahkum ikilemi sadece bireysel yatırımcılardan ibaret değil. Şirketler ve devletler de bu tuzağa sık sık düşüyor. Örneğin akaryakıt şirketleri. Diyelim ki piyasada iki büyük şirket var. Eğer her ikisi de fiyatları sabit tutarsa karları dengeli olur. Ama şirketlerden biri gizlice fiyatı indirirse pazar payını hızla artırır. Rakibi de aynı hamleyi yaparsa fiyat savaşı başlar. Peki sonuç ne olur? Her iki şirketin de kar marjı ciddi şekilde düşer.
Buna benzer bir durum havayolu şirketlerinde de yaşanır. Rekabetin yoğun olduğu pazarlarda şirketler bilet fiyatlarını düşürür. Başlangıçta bir şirket avantajlı görünür ama rakipler de aynı stratejiyi uyguladığında sektörün genel karlılığı erir. Bu sadece şirketler için değil, uluslararası ticaret için de geçerli. Devletler bazen vergi indirimleri veya ticaret kotalarıyla rakip ülkelere karşı avantaj sağlamaya çalışır. Ancak herkes aynı stratejiyi izleyince küresel bir refah kaybı meydana gelir.
Mahkum ikileminin diğer bir boyutu da bireysel yatırımcı psikolojisi. Diyelim ki bir hisse senedine yatırım yapmayı düşünüyorsunuz. Başka yatırımcıların da aynı hissede pozisyon alacağını biliyorsunuz. Eğer siz almazsanız ve diğerleri alırsa fiyat yükselecek, fırsatı kaçıracaksınız. Eğer siz alırsınız ama başkaları almazsa fiyat düşecek ve zarar edeceksiniz. Bu belirsizlik yatırımcıları bir sürü gibi çoğunluğun peşinden gitmeye zorlar. İşte bu davranışa sürü psikolojisi denir. Mahkum ikilemi de bize sürü davranışının neden bu kadar güçlü olduğunu şu şekilde açıklar. Herkes kendi çıkarını korumaya çalışırken sonunda çoğunluk topluca kaybedebilir.
Bir düşün bakalım. Herkes kendi çıkarını korumaya çalışıyor. Ama sonunda herkes kaybediyor. Peki bu oyunda aslında en büyük kaybeden kim?
İşte seni en çok ilgilendiren kısım tam burası. Mahkum ikileminin en dramatik şekilde görüldüğü alanlardan biri. Kripto para piyasasıdır. Özellikle Bitcoin ve altcoin fiyat dalgalanmalarında bu psikoloji çok net çalışır. Düşünün, Bitcoin fiyatı hızla düşmeye başlıyor. Yatırımcıların çoğu şöyle düşünüyor: Ben satmazsam daha fazla kaybederim. Bu yüzden hızlıca satış yapıyorlar. Ama bu toplu davranış fiyatın daha da hızlı düşmesine neden oluyor. Sonuçta herkes bireysel çıkarını korumaya çalışırken kolektif bir kayıp ortaya çıkıyor. Burada ironik olan durum şu, eğer yatırımcılar paniğe kapılmadan bekleyebilseydi fiyat çok daha hızlı toparlanabilirdi. Ama kimse kimseye güvenmediği için bu mümkün olmuyor.
Peki bu durumdan bir çıkış yolu var mı? Mahkum ikilemi bize şunu öğretiyor. Finansal dünyada bireysel kazanç ile kolektif refah arasında sürekli bir çatışma var. Ama bu çıkmazdan kurtulmanın yolları da var. bir. Güven oluşturmak. Piyasalarda şeffaf bilgi akışı sağlanmalı. iki. İşbirliği stratejileri. Şirketler ve yatırımcılar kısa vadeli çıkar yerine uzun vadeli kazançlara odaklanmalı. üç. Psikolojik farkındalık. Kendi davranış kalıplarımızı tanımadan doğru yatırım kararı veremeyiz. Kendi finansal yolculuğunuzda kendinize şu soruyu sorun. Benim kısa vadeli kazancım uzun vadede toplu bir zarara mı dönüşüyor? Çünkü unutmayın, bireysel kararlarımız sadece bizi değil, tüm piyasayı etkiliyor.
Belki de en büyük soru şu. Herkes kendi çıkarını korumaya çalışırken kaybeden gerçekten kim oluyor? Sen mi, ben mi, yoksa hepimiz mi?